Arkadaşlar merhabalar. İkinci bölümümüzde B harfinin telaffuz edilmediği durumları inceleyeceğiz. İngilizce'de B harfi genellikle bir kelimenin sonunda eğer M harfinden sonra gelirse telaffuz edilmez. Ayrıca B harfi bazı kelimelerde T harfinden önce geldiğinde de telaffuz edilmez. Hemen örneklerimize geçelim. İlk olarak kelime sonunda M harfinden sonra gelen B harflerinin bulunduğu kelimeleri inceleyelim. Bomb, bomb, comb, comb, climb, climb. Ve son örneğimiz crumb, crumb. Ve T harfinden önce gelen B harflerinin örneğine bakalım. Doubt, doubt, that, that, subtle, subtle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu kelimelerde B harfi sessizdir, okunmazlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.